Türkler birleştiğinde dünya yerinden oynayacak demiştik değil mi? Az kaldı kardeşlerim. Büyük Turan'ın birleşmesine az kaldı. Türk devletlerine ulaşmak istiyorsak Nahçıvan'a sahip çıkmalıyız. Çünkü Türk devletleriyle tek köprümüz Nahçıvan. Nahçıvan ve Azerbaycan birleşirse Türk dünyası birleşir. Nahçıvan ve Azerbaycan'ın arasındaki Ermeni topraklarının bir an önce Azerbaycan tarafından alınması gerekir. Ama her şeyin bir vakti var. O vakit geldiğinde öyle şeyler olacak ki Türk'ün yumruğu Osmanlı'dan sonra bir kez daha hissedilecek. Başlıkta da belirttiğim gibi Ermenistan Türkiye'ye de SavaşAçtı. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Geçenlerde Ermenistan işgal ettiği Karabağ'da Azerbaycan ordusunun ilerleyişi karşısında köşeye sıkışınca Türkiye'nin garantör olduğu Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne saldırdı. Ermenistan, Türkiye garantörlüğündeki Nahçıvan'a saldırarak Türkiye'yi çatışmaya çekmek ve müdahale etmeye zorluyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Ermenistan'ın Zengezur'u işgaliyle Azerbaycan'la sınırı kesilen Nahçıvan, Ankara ve Tahran arasında bin dokuz yüz otuz iki yılında yapılan toprak değiş tokuşu ardından Türkiye ile on yedi kilometrelik bir sınıra sahip olmuştu. Nahçıvan'la sınırı olan Türkiye'nin özerk cumhuriyete yönelik saldırılara kayıtsız kalamayacağı vurgulanıyor. Askeri kaynaklar Nahçıvan ordusunun gücünden bahsederken olası bir Nahçıvan cephesinin Ermenistan'a yarar getirmek bir yana ciddi kayıpları göğüslemesi gerektiğini değerlendiriyor. Aslında bu konudan birkaç gün önce bahsetmiştim. Ama Türk dünyasına açılan kapının Nahçıvan olduğunu düşünürsek bu konudan daha çok bahsedeceğim gibi görünüyor. Hatta geçen aylarda Türkiye Cumhuriyeti'nden Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne askeri altyapının kalitesini artırmak için özel inşaat ekipmanları ihraç edildi. Azerbaycan Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri arasında gerçekleşen Askeri Mali İşbirliği Anlaşması kapsamında Türkiye'den Azerbaycan'a bağlı olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne ekipman ihracatı iki bin on dokuz yılında başladı. Tedariklerin devamı olarak yeni ekipmanların bir sonraki bölümü Nahçıvan ordusuna teslim edildi. Türkiye ile Azerbaycan yirmi beş Şubat'ta Bakü'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katılımıyla düzenlenen Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi sekizinci toplantısında Askeri Mali İşbirliği Anlaşması'nı imzalamıştı. Türkiye'den Nahçıvan Özel Kuvvetleri'nde askeri yapı, inşaat ve yol yapımında kullanılmak üzere yeni ekipmanlar teslim edildi. Teslim edilen ekipmanlar modernliği ve teknik özellikleriyle ön plana çıkıyor. Yeni ekipmanların inşaat işinin daha hızlı ve daha kaliteli yapılmasına katkı sağlaması bekleniyor.
Ermenistan ordusunun yirmi yedi Eylül Pazar günü Dağlık Karabağ istikametinde başlattığı saldırı sonrası yaşanan çatışmalar üçüncü haftasına girdi. yirmi sekiz yıldır ilk kez önemli ilerlemeler kaydeden Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'da dört farklı cepheden önemli ilerlemeler kaydetti. Son günlerde Azerbaycan ordusunun Fuzuli ve Cebrail bölgelerinde hızlı ilerleyişi sürüyor. Ermenistan'ın ikinci kez ateşkesi ihlal etmesi sebebiyle başlayan çatışmalarda Azerbaycan ordusu dün on üç köyü işgalden kurtardı. Ama bölgede başka bir mesele daha var. Olası bir müzakere durumunda. Azerbaycan'ın pazarlıktaki temel prensibi işgal altındaki toprakların kurtarılmasıdır. Azerbaycan aynı zamanda Nahçıvan Özerk Bölgesi ile karayolu bağlantısını sağlamayı ilave olarak istemelidir. Dağlık Karabağ, altın madeninin işletildiği bir bölge. Şuşa'nın kuzeyindeki bölgede altın rezervleri var. Murov Dağı da işletilmemesine rağmen ciddi altın rezervlerinin olduğu bölgelerin başında geliyor. Azerbaycan ordusu özellikle bu noktayı işgalden kurtarmak istiyor. Murov Dağı'ndaki altın rezervleriyle ilgili bizim Maden Teknik Araştırma Enstitüsü'nün raporları dahi var. Yeraltı sismik çalışma sonuçlarından çıkan raporlar bunlar. Hocavent bölgesinde yine altın madenleri bulunuyor. Ermenistan'ın Kelbecer bölgesini vermek istememesinin sebebi budur. Sonuç olarak Dağlık Karabağ yüz elli beş madenin bulunduğu hem stratejik hem de yeraltı zenginlikleri açısından zengin bir bölgedir. Nahçıvan, bağlı olduğu Azerbaycan topraklarına kuş uçuşu yalnızca yirmi altı kilometre kadar mesafede yer alıyor. Laçin ve Zengilan bölgeleri Ermeni işgali altında olması sebebiyle halihazırda Nahçıvan-Azerbaycan kara bağlantısı yukarıdaki mesafelerden çok daha uzun. Çünkü Nahçıvan'la Azerbaycan bağlantısını kuran Zengilan, Gubatlı ve Fuzuli rayonları bin dokuz yüz doksan üçten beri işgal altındaydı. Bu nedenle Nahçıvan'dan karayoluyla Azerbaycan bağlantısı uzun bir İran koridorundan sonra ancak Azerbaycan'ın Bilesuvar rayonunda kurulabildi. Ordubat-Bilesuvar arası mesafe kuş uçuşu yaklaşık yüz seksen kilometre, karayoluyla ise üç yüz otuz kilometre kadar. Günümüzde Nahçıvan-Bakü karayolu hattı bu güzergahı takip etmektedir. Azerbaycan'ın epeyden beri süren bir özgüven eksikliği vardı. Bu saldırılara verilen yanıt bu açıdan çok önemli. Türkiye'nin sağlamış olduğu İHA, SİHA'lar bu operasyonlarda çok etkili oldu. Temmuz ayında Tovuz'a yapılan saldırı sonrası Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ortak tatbikat ve savunma planlamaları sil baştan yapıldı. Bu atılan adımlar Azerbaycan'ın bugün geldiği noktayı gösteriyor. Ermenistan bundan sonra saldırmadan önce iki kez düşünecektir. Türkiye ile Azerbaycan arasında bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana çok yakın çalışma var. Bütün kolordu komutanları dahil tabur komutanlarına kadar Türk subaylar danışmanlık yapıyor. Orada harp okulları ve akademi kurduk. Bir Tuğgeneral başkanlığında bir heyetimiz var. Savunma Bakanlığı dahil olmak üzere danışmanlıklar veriliyor. En son Azerbaycan ordusundaki Rusya'dan kalan tanklar modernize edildi. Bu modernizasyonu yapan da İsrail'dir. En son Tovuz'daki saldırılardan sonra insansız hava araçları gönderildi.
Bu yanıtlar Azerbaycanlılara bir özgüven getirmiştir. İçeride ortak bir zemin oluştu. Bu ortak zemin bana göre Azerbaycan'ın iç birliğini sağlamak için çok önemlidir. Bu askeri yanıtı masada da devam ettirirsek Azerbaycan'ın kendine olan güvenini artıracaktır. Dağlık Karabağ bölgesinde birçok köy Ermenistan'dan kurtarılmış durumda. Bu aynı zamanda Azerbaycan'daki halkın özgüvenini güçlendirdi. Hem sahada başarı elde etmek hem de bu başarıyı masa üzerinde devam ettirmek gerekiyor. Bu harekat bundan sonra Ermenistan'ın çok daha dikkatli hareket etmesi konusunda bir mesaj niteliğinde. A B D, Rusya ve Fransa'dan oluşan Minsk grubu bu sorunu otuz yıldır erteliyor, zira bölgede olan olaylar Batı'yı çok etkilemiyor. Buradan petrol ve doğal gaz gidiyor ve bu konuda onlar için bir kısıntı yok. Batı bu nedenle ilgilenmiyor. Bu bölgede insan hakları ihlalleri, bir milletin toprağının ele geçirilmesi, demografik yapının değişmesi konusu var. Minsk bunları geçiştirmekle meşgul. Ermenistan'ın başında şu an Paşinyan var. Ermenistan nüfusu üç milyon, ekonomisi batmış durumda, sağdan soldan gelen yardımlarla bir şey yapmaya çalışıyor. Sınırlarını Rusya koruyor. Hava savunma sistemleri de Rusya kontrol ediyor. Ermenistan aynı zamanda bir mafya ülkesi. Birkaç mafya ailesi yönetiyor ülkeyi. Ermenistan bu saldırılarla Azerbaycan'ı test ediyor. Türkiye bölgede sıkıntı içerisinde. Doğu Akdeniz, Suriye, Libya, Irak'ta fiili operasyonlarına devam ediyor. A B yaptırımları söz konusu. A B D ile yaşadığı anlaşmazlıklar var. Ermenistan bu durumu düşünerek biz istediğimizi yaparız, kimse karışamaz diye düşündü. yirmi sekiz yıl önce Dağlık Karabağ'ı işgal ederken benzer konjonktürden faydalandılar. Azerbaycan'ın silah sıkıntıları vardı. Aynı şeyleri yapmaya çalışıyorlar. Bu özgüven masada da devam ettirilebilirse bölgede Azerbaycan'ın tutunmasına ve bu tip olayların meydana gelmemesini sağlayacaktır. Azerbaycan Türk'ünün acısı bizim acımızdır. Orada yaşadığınız her türlü sıkıntının burada çok derin şekilde hissedildiğini de hepinizin bilmesini istiyorum. Azerbaycanlı kardeşlerimizin, yiğit insanların yapacağı tüm mücadelede onlarla beraber olduğumuzu Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Türkiye'de asker, sivil herkes ifade etmekte olup tüm halkımız bu duygu ve düşünceyi paylaşmaktadır. Buna tüm kalbimizle inanıyoruz ki biz iki devlet, bir milletiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ifade ettiği gibi bu gerçekten Ermenilerin boyunu aşan bir teşebbüstür. Biz de diyoruz ki bu açtıkları kumpasın altında kalacak, bu kumpasla boğulacak ve yaptıkları işin hesabını mutlaka ödeyeceklerdir. Azerbaycanlı kardeşlerimize yapılan her türlü saldırıya karşı bundan önce nasıl Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraber olduysak bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Azerbaycanlı kardeşlerimizle bir ve beraberiz. Acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak ne yapmamız gerekiyorsa bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.